Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Shino. Gusion oynayacağım fakat bu sefer ormanda Smite'le oynayacağım. Bir önceki Gusion maçımı Site'da taş taşlarla oynamıştım. Bir de Smite'da denemek istiyorum karakteri. beş girdik, karşıda beş. Güzel bir oyun çıkabileceğini düşündüm.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Yani karşı kötü oyuncu değildir umarım. Nickleri böyle güzel şeylere benziyorlar. Pek tanımıyorum ama.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bakalım sonuç ne olacak.
Hepsini ez ve geç.
Maviden başlayacağım.
Minyonlar doldu.
Akdeniz bu tarafta çünkü hızlı bir şekilde Akdeniz'e gideyim diye. Matilda bana yardım ediyor. Akdeniz zaten bu taraftan çıkıyor. Yani tam Akdeniz tarafında oynamaya başladık. Rahat bir şekilde aldık Akdeniz'i çünkü karşı Gus da maviden başlamış. Fakat mavi onun tersine geliyor tabi. <clears throat> Evet, Change'den güzel bir gank ve ilk kanı aldırdı takımımıza.
Kan.
Ben alt, alta gank gitmeyi düşünüyorum. Gerçi canı çok az. Yani bizimki bayağı dövmüş onu lane'de. Fakat yine de
Düşman katledildi.
<laughs> konuşmaya gerek kalmadan öldürdüler zaten. İki side'dan da güzel kill geldi. Ne yapabilirim? Midi gank diyebilirim şu an. Şöyle bir skill denemeleri yapabilirim.
Bir düşmanı katletti.
Bir kill'imizi çıkardık buradan.
Tamam.
Ormanda dönmeye devam edeceğim. Turtle'a az kaldı. Alttan bir kill çıkartırsak güzel ama çıkartmasak da olur. Şimdi yine ultisine multisine alır. Beni tilt eder. Gerçi üç levelmiş. Gidelim. Evet, Gusion'dan rezalet bir oyun.
Bir düşmanı katlettin.
Öyle bir öyle bir atlayış yok kanki. Hadi atladım baktın tutmuyor. Geri çık. Gereksizdi. Ben orada direkt bıçaklarımı geri çektim fark ettiyseniz. Geldiği zaman hasar yesin diye.
Dikkat edin. Düşman kayıp.
Evet, az daha turtle çaldırıyorduk.
Takımın kaplumbağayı katletti.
<laughs> Geçen maçların birinde Moskova'nın ultisiyle çalmıştım ben. Öyle bir şey olur diye çok korktum. Şöyle şuraya bir... Neyse, farm öldü. Hayallerim vardı da. Maalesef <laughs> gerçekleşmediler. Yin Change ultisini aldı sanırım, öldürdü.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet, öldürmüş. Bende ulti yok.
Savaş büyüsü beklemedi. Ulti hazır değil.
Ulti olmadığından dolayı gelemedim.
Ulti hazır değil.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Ters taraflara gank attık bu arada. Yukarı çıkmamız anlamsızdı. Ben takımı takip ettim. Şu güzel bir kill çıkartırım buradan şimdi. Şu Gusion'u çıkartalım.
Seri katil.
Şimdi red'ime tekrar dönebilirim. Bu arada item olarak kader saati, ondan sonrasında akıllı asa çıkmayı planlıyorum. Hatta ilk item akıllı asa bile çıkabilirim diyecektim.
Savaş büyüsü beklemedi.
Zaten oto build'de akıllı asa varmış. Yani şu aralar Gusion'un build'i bu gözüküyor arkadaşlar.
Geri çekil.
Yani klasik olarak herkesin oynadıklarından ben de oynuyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Evet. Bizim takım yine üstte iki kill verdi. Kagura'yı tekrardan gafil avlayabilirim diye düşünüyorum. Yine çok açılmış.
Kana susamış.
Evet. Cezasını verdik arkadaşlar.
Özür dilerim.
Yani mid oynuyorsanız size tavsiyem çok açılmamaya çalışın arkadaşlar. Yukarıda One One ulti açmış.
Düşman katledildi.
Harika. Solo kill'ini aldı. Ultime beş saniye var. Gura Q tuttursam yetiyor bana şu an. Tutturdum ama hasarım yeterli değil.
Düşman katledildi.
Tamam, şimdi yeterli oldu. Ulti atacağını tahmin ettim bu arada. Ondan dolayı bir anda geri çıktım. Yani direkt ultiyle stun yemeyeyim diye arkadaşlar. Bu arada kim ne derse desin size tavsiyem şudur. Yani ben alıştım böyle W atmaya ama arkadaşlar yeni başlıyorsanız Gusion'a tamam Q'yu otomatik atmayın.
Savaş büyüsü hazır.
Yani ilk skill'inizi otomatik atmayın. Çünkü ilk skill otomatik atınca bu sefer hani gitmek istemeyeceğiniz bir yere gidebilirsiniz. Ama size önerim en azından ikinci skill'inizi
Durdurulamıyor.
otomatik atın.
Düşman kaplumbağayı katletti.
<laughs> Çarp atamamışım, inanmıyorum. Ben çarp attım sandım.
İyi oyundu.
Kagura'ya turtle çaldırdık. Harika bir maç. Yalnız ben o base maze falan, ben seni öldürürüm kanka.
Düşman katledildi. Harika oyun.
Derken <laughs> Yin geldi.
Buraya kadar.
Böyle biraz tilt olmuş. Çok ufak bir tilt olmuş olabilirim ama orada nasıl çaldırdım ya? Videoyu ben de izleyeceğim birazdan.
Takımın bir kule yıktı. Dikkat edin. Düşman kayıp.
iki W atıp çarp atmıştım. Kagura'nın ultisine kalmış. Şöyle farm tablosunu gösterecek olursam öndeyim ama yine de Yin'in farmı da benden çok da uzak değil arkadaşlar. Karşı tank
Düşman katledildi.
One One'ı gankliyor ama One One tekrardan ulti aç. Bak yine aynısı olmuş. Görüyorsunuz değil mi? Takılmışım buraya.
Buraya kadar. Kana susamış.
Şöyle hızlı bir şekilde redimizi alalım.
Düşman katledildi. Harika oyun.
Rabi'ye gideceğim oradan. Yani Yin yüksek ihtimal ultisini kullanır Rabi'ye. Baitliyor onları bana doğru.
Dikkat edin.
Ben de onları bekleyeceğim.
Düşman kayıp.
Rabi ölmedi sanırım. Çıkacak buradan.
Düşman katledildi.
Hmm, hatta öldürdü bile. Kagura da atladı.
Bir düşmanı katlettin.
Free killmiş gibi.
Takımın bir kule yıktı. İkide iki.
Biraz yavaş Gusion vakası yaşadık orada.
Geri çekil.
Şöyle farmı hızlı bir şekilde alalım. <clears throat> Sanırım bu ölür artık. Geri gelirken. <laughs> Ölmüş. Arkadaşlar bunlar hep matematik ha bu arada. <laughs> Çok ince elenip sık dokunulmuş matematikler bunlar.
Düşman katledildi. Ulti hazır değil.
Turtle'ı alalım.
Kaplumbağaya saldır.
Az önceki Turtle'ı alamamıştım. Bu arada Turtle alacaktım ama burada bir fight dönüyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Fight'a gitmem daha yararlı olur en azından.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. İkide iki.
Evet, güzel bir üçte üç çıkardık.
Üçte üç. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Oraya girmedim arkadaşlar çünkü Grock var. Yani Grock varken girmem ne kadar anlamlı ki Athena çıkmış bir Grock. Karşının redini almaya çalışacağım. Alabilirsem çarp da atarım bunu. Evet. Hayatımın hatası.
Buraya kadar.
<laughs>
Geri çekil.
Yani orada Red'e neden o kadar az vurdum bilmiyorum bu arada. Red'e daha fazla vurmam gerekiyordu.
Takım arkadaşın katledildi.
Fakat Red'e çok az vurdum. Bu arada ben yokken bizim takımı yiyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz yiyorlar yani. Bu yüzden fazla ölmemeye çalışacağım. İki kere ölmüşüm.
Takım arkadaşın katledildi.
Ve Change'den güzel bir ulti.
Saldır.
Arkasından One One
Katledildi. Geri çekil.
güzel destekledi onu. Biz bufflarımızı tekrar alalım. Aslında orada arkadaşlar Turtle'a dönebilirdiniz. Mesela yapı-, yaptığım hatalardan biri bu. Orada Turtle'a dönebilirdiniz. Red biraz açgözlülük oldu. Hani <laughs> siz böyle bir pozisyonla olur da karşılaşırsanız Turtle'a dönün kankalar. Gerek yok Red'e. Bu arada tekrar söylüyorum, hani ben hatalarımı gizlemiyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Böyle açık bir şekilde açıyorum ki ben de videoları izleyip kendimi geliştiriyorum.
Düşman katledildi.
Ben de dört dörtlük bir oyuncu olamam. Gusion bu arada ilk main'im. O yüzden böyle oynuyorum. Yani kimine göre yavaş, kimine göre hızlı, hiç fark etmez.
Kuleniz yıkıldı.
Ben güzel oynadığımı düşünüyorum. Manitamın peşinden buralara geldik.
Saldır!
Şöyle Kagura'yı öldürebiliriz. Yine açıkta.
Düşman seri katile bağladı.
Hmm, güzel baitledi bizi.
Bir düşmanı katlettin. Harika oyun.
Bıçaklarımın dönmesine öldü arkadaşlar.
Kuleniz saldırı altında.
Şu aşağıda bir yem vakası görüyorum.
Bir düşmanı katlettin.
Evet, Grock ölür mü? Grock'ta Athena var. Ölmez ama arkasındaki Gusion ölebilir.
Harika oyun. Savaş büyüsü İkide iki. Harika oyun.
Hmm, Gusion bana harika oyun mu atıyor acaba?
Harika oyun.
Hmm, bunu yapma. Bakın yine bir buff. <laughs> Yine bir buff açgözlülüğü yapacağım.
Takımın bir kule yıktı.
Ama bu sefer takım arkadaşlarım da var arkadaşlar. Bence yapabilirim. Yapmalıyım.
Geri çekil.
Evet, aldık buff'ı. Evet, Grock ultisini kullandı. Grock'a şöyle bir Q tutturalım. Oradan böyle hiç beklemediği anda bir Gusion'a gidelim arkadaşlar.
Kana susamış.
Oo, önüme burada free bir kill çıktı diyecektim.
Düşman katledildi.
Ya. <laughs> Ya bu çar, bu çar için böyle kol falan gerekiyor mu arkadaşlar ya demeyeceğim.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Yarın bir gün belki ben de <laughs> bu karakteri oynayıp bir video falan çekerim.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor.
Yalnız Moskov bizimkileri eritti resmen.
Düşman ikide iki attı.
Farm olarak öne geçmişim ama yine de dediğim gibi benden gerideler. Lord almamız gerekiyor. Dakika on ikiyi beklesek beklemeliyiz. Yani dakika on iki beklemeliyiz çünkü tutabilecekler.
Özür dilerim.
Çok çok büyük bir farm farkı yok.
Altında öndeyiz.
Tekrardan bufflarımı alıp, e, devam edeceğim. Umarım kısa süreli bir A F K'dır.
Tamam.
Buradan mavime geçeceğim arkadaşlar. Buff'ımı aldım. Acaba Turtle şunu alalım, görüşümüz olsun. Şu an pek bir görüş olmadığı için oynayamıyorum. <clears throat> Evet, Kagura öldü arkadaşlar.
Bir düşmanı katlettin. Savaş büyüsü hazır. Kuleniz yıkıldı.
Grock çok rahat çünkü itemleri güzel.
Geri çekil.
Yani A P direnci olarak itemleri güzel. Ben de kasılmaya devam edeceğim. Adalet kılıcı çıkacağım arkadaşlar son item olarak.
Kuleniz saldırı altında.
Az bir gold kalmış zaten. sekiz yüz gold, yedi yüz gold kalmış. Sonrasında full build olacağım. Ya ben donmuş falan tercih etmiyorum. Tekleyip çıkması gereken bir karakter çünkü bu. Evet, Moskov çok vurdu bana.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Evet, burada ölürüz bu arada.
Düşman ezip geçiyor. Bir düşmanı katlettin.
Evet, oradan bir kill çıkardık.
İyi oyundu.
Şu şurada da Kagura olabilir mi diye baktım ama yokmuş.
Toplan. Buraya kadar. Seri katil. İkide iki. Toplan. Üçte üç.
Evet.
Rakip katledildi.
Lord alan arkadaşlarımız <clears throat> Lordlarını bana saldılar bu sayede.
Toplan.
Orada bir oyuna fokuslandım, ondan dolayı konuşmadım.
Ulti hazır değil. Takımın lordu katletti.
<laughs> Tamamen harita takibi yapıyordum. <laughs> Ne yapıyor bunlar? Evet, oyun fazlasıyla bizim elimizde artık. Yani kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Şu an farmım full ama alışkanlık olmuş şunları temizlemek.
Saldır.
Gusion şu an mavisinde.
Buraya kadar.
Çok kötü oynadım. Ah be.
Takım arkadaşın katledildi.
<clears throat> Çok kötü oynadım orada arkadaşlar.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Hata bende. Yani öldürürüm diye düşündüm ama Grock'un bildiğin ultisine kafa atmış olduk.
Düşman katledildi.
Evet, Rabi Gusion'u öldürdü arkadaşlar.
Takımın bir kule yıktı.
Ama Moskov çok güçlü. Yani Moskov'da bir ben tekleyebiliyorum şu an.
Takım arkadaşın katledildi.
Bakın Van Van çok işlevsiz kalıyor karşısında.
Düşman ikide iki attı.
Yani oyun sonu Moskova çok daha güçlü maalesef.
Tamam.
Fight'larda önceliğimi Moskov'a vereceğim. Çünkü gördüğünüz gibi yani Kagura falan çok çok büyük bir sıkıntı değil. Kagura'yı fazlasıyla düşürmüşüm zaten ama Grock ve Moskov'un birleşimi beni bitirdi az önce. Şu an iki kill de gitti.
Bir düşmanı katlettin.
Hmm, beni ittiği için. Şu bir tane düz vursam yeter aslında.
İkide iki.
Evet.
Kuleniz saldırı altında.
<clears throat> Buradan mavime gideceğim.
Kuleniz yıkıldı.
Şu anlık amacım Moskov. Moskov'u öldürdükten sonrasında tekrardan bir Lord alabiliriz. Az önceki Lord'u benim satmama kaybettik birazcık. Bana öyle geliyor. Lord öncesi girmemem gereken bir <clears throat> yere girdim orada. İşte bu auto skill'de ilk sabitlediğim, ilk tutturduğum hmm, çok güzel tuttu aslında Gusion'u da. İşte benim auto skill'im sağ olsun. Orada bir
Seri katil.
Buraya kadar.
Moskova bizi sabitledi ve tekledi ya.
Düşman kana doymuyor.
Çok güçlü Moskova.
Düşman ikide iki attı.
Maalesef çok güçlü.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu oyunu nasıl kazı kaybediyoruz aklım almıyor. <laughs> Vallahi aklım almıyor. Yani genel olarak A D C farkı diyeceğim ama bizim A D C'miz de çok kötü değildi.
Kuleniz yıkıldı.
Sadece A D C'lerin karakter farkı diyebilirim. Moskov için Lord alındıktan sonrasında bir adet kar sopası çıkmayı düşünüyorum. Yani ya da ölümsüzlük çıkabilirim.
Kuleniz saldırı altında.
Evet, Lord'a girmişler. Yetişebilir miyim bilmiyorum. Yetişirsem yüzde doksan çalarım. Hem de yüzde yüz çalabilirim.
Düşman lordu katletti.
Ama sen beni içine almaktan bıkmadın mı ya? Bıkmadın mı ya?
Katledildin.
Ay ay.
Düşman ikide iki attı.
<clears throat>
Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Evet, Vanvan'ımız ulti açtı.
Buraya kadar. ikide iki. Buraya kadar.
Güzel.
Kuleniz saldırı altında.
Maç hala uzuyor. Hala uzuyor. <clears throat> Yani normalde çok çok daha erkenden bitmesi gereken bir oyundu. Fakat hala devam ediyor oyun. Lord alındığına göre artık şu itemi satıp
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
kar sopası çıkabilirim. Yine kar sopası alalım pozisyonumuzu korumak için.
Üst kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
Van Van Grock'a doğru gidiyor. Grock'u öldürmeye çalışıyor.
Toplan.
Ultisini açtı Grock'a. Evet.
Düşman katledildi.
Kagura öldü arkadaşlar.
Toplan. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Allah'ım bana sabır ver ya. Gerçekten sabır ver. Kar sopasına basamadım bile.
Seri katil.
Van Van iki güzel kill çıkardı. Arkadaşlar oyunların maksimum bende on üç dakika on dört dakika sürmesi gerekiyor.
Buraya kadar.
Bundan dolayı böyle, e, tilt <laughs> oluyorum.
Düşman seri katile bağladı.
Aslında tilt olduğum zaman çok çok daha farklı tepkiler gösteriyorum ama burada biraz daha indirgemeye çalışıyorum onu.
Kana susamış. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Yani kar sopası çıktık ama orada Moskov'u kesebilecekler mi?
Düşman katledildi.
Evet, kestiler. Moskov sattı çünkü. <clears throat> Karşı çok kötü bu arada. Kötü oyuncular demiyorum ama oyunculuk değil de karakterlerini güzel kullanamıyorlar.
Evet, ben de Grock'a hasar veremedim pek. <clears throat> Kar sopasını satacağım bu arada. Çok yavaşladım. Bir de orada da otuz saniye kaldı zaten. Çarpa ihtiyacım var. Şu an bir iki solo kill daha alırsak oyunu rahatça kazanabileceğimizi düşünüyorum. Ama tabii bir yerlerden pusuya yatmak da istemiyorum. Kagura free kill.
Bir düşmanı katlettin.
Yine free kill'imizi aldık.
Toplan. İki de iki. Katledildi.
Gusion'un bıçaklarının geri dönmesine öldük maalesef.
Takımın bir kule yıktı.
Rabi ölmez inşallah. Arkasında takım arkadaşları var.
Geri çekil.
Van Van ulti açarsa maç bitebilir çünkü Van Van'ı çıkartabilecek iki karakter şu an devrede değil. Öldüler. Öldürdüm. <clears throat> Umarım bir şeyler <laughs> yapar artık bizim takım.
Teşekkürler. Tamam.
Karşı Gusion bilmese de şu an full build olduğu için mantıken o da hasar vuruyor. İtem olarak kader saatini satıp kanlı kanatları çıkabilirim birazdan. bin üç yüz on yedi. Ufak bir matematik yapacağım. Hmm, farm burada değilmiş. bin elli üç. Şu an paramız yeterli.
Geri çekil.
En azından birazcık can olarak bize geri döner. Biliyorsunuz büyü gücünüzün çoğunluğunu size can olarak hediye ediyor. Evet, çok güzel ulti açıldı.
Düşman katledildi. İki de iki.
Maç bitti sanırım. Ben de tabii orayı izlerken başka yerlere gitmişim. Mid'den farmımız geliyor.
Saldır.
Güzel bir oyundu. Fakat farm mid'de takıldı.
Toplan.
Gusion'un bana gelebileceğini düşünmüyorum. En iyisi Lord alalım. Evet, en temizi Lord almak.
Lord'a saldır.
Umarım çaldırmam. Gerçi gelemezler diye düşünüyorum.
Evet, bu sefer olmadı.
Takımın lordu bir düşmanı katlettin.
Bu sefer yemezler kanki onu. Bir kere tamam, iki kere tamam, üçte yemezler onu.
Düşman katledildi.
Gerçi yok, bir kere çalabildi sadece. <laughs> Evet, suru verdiler. Bence de.
Harika oyun.
Tüm takım arkadaşlarımın eline sağlık. Diyeceğim, yine de diyeceğim. <laughs> Güzel bir maçtı, eğlenceli bir maçtı. Fazlasıyla tilt olmuş olabilirim. Kusura bakmayın şimdiden çok konuştuysam. Karşıdaki arkadaşların da eline sağlık. Evet, hasar tablosunu da paylaşmam gerekiyor. yüz elli k hasar atmışım. yüz kırk altı k. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.